Alo, hayırlı cumalar hocam.
Hayır, e, hanımefendi hayırlı cumalar diliyorum. Programımıza hoş geldiniz. Buyurunuz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Benim vicdanımı rahatsız eden bir konuyu size anlatmak istiyorum.
Evet, buyurun tabii.
Eşimin, eşimin damadı kızlarına ağza alınmayacak sözler ve küfürler eden bir kişiydi. Bunu biz bir sene önce öğrendik.
Evet.
Ayrılmaya kalktılar.
Evet.
Kızlar isyan etti. Anne biz böyle bir babayı istemiyoruz, ne olur ayrıl falan diye. Neyse odur, bunlar geriye barıştılar. Ee, ben tabii eşimin kızıyla beraber bana gelip, bize gelip babalarının yanına gelip gidiyorlardı. Ama ben böyle e, çok affedersiniz bir insanın bana gelip gitmesinden çok rahatsızdım bir yıldır.
Evet. Evet.
Ve geçen gün e,
Bu evlendiği günden itibaren böyle mi diyorsa sonra mı böyle yoldan çıktı?
hayır hayır bakın benim ikinci evliliğim, benim eşimin damadı.
Evet. Ha, sizin damadınız değil yani.
Kendi kızlarına.
Sizin damadınız değil.
Yok, benim, benim damadım değil.
İkinci, ikinci eşinizin ikinci bir evlilik yaptınız diyelim.
Evet, evet.
O evlilik yaptığınız beyefendinin damadı bu.
Damadı kendi kızlarına. Yani benim eşimin torunlarına.
Anladım, anladım. Ha, evet, evet.
Ee, ben bunun hani o derecede bir insan olduğu için bana gelip gitmesinden çok rahatsızım ve geçen on gün önce diyebilirim. Bunu de, buna dedim ki ben damada, ben dedim bize gelmenden rahatsız oluyorum dedim.
Evet.
Senin gibi dedim kızlarına dedim küfreden, çok affedersiniz birini dedim. Ben dedim evimde istemiyorum dedim.
Evet. İyi.
Ee, o da o da şey yaptı hani ama bakın bir taraftan vicdanım çok rahat.
Evet.
Bir taraftan ya beni rahatsız eden bir şey var içimde.
Peki bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
Günah işlemiş oldum mu? Evet hocam.
Bir şey söyleyeyim hanımefendi. Ona, bu eşinizin damadına, bak kızlarına hakaret etme.
Evet. Evet.
Bu çirkin bir şey, bir babaya yakışmaz gibi uyarılarda bulundunuz mu?
Ah hocam neler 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 hocam.
Ha, daha önce. Evet.
Ve kızları biri yirmi üç yaşında, biri yirmi yaşında. Ki yıllardır, yıllardır buna maruz kalmış zaten çocuklar.
Evet. Anladım, anladım. Ee, peki merak ettiğim için soruyorum. Bu eşinizin damadı kendi hanımına karşı nasıl?
Evet.
Kızlarına karşı böyle de.
Ee, hanımına karşı da çok edepsiz falan. Ama bunlar nedense yıllarca işte göz yumuyorlar derken bir gün patlama noktasında geldiler, toplaştılar. Ben çok hakaret ettim eşimin damadına.
Evet. E bacı hak, yani biraz lafı hak etmiş yani. Sen de e, sözlerin yabana atılmaz yani.
Ö
Çok kötü bir şey yapmışsın demiyorum sana. Kötü laf her zaman, kötü laf iyi değildir de ama kötü bir şey yaptın da demiyorum sana.
Efendim?
Yani bazen nus ile uslanmayanı e, etmeli tekdir.
Ha, heh.
İkinci, ikinci aşamaya geçmiyorum.
Evet.
Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Evet, anladım hocam.
<laughs> Oraya geçmiyorum ama nus ile, nasihat ile uslanmayanı tekdir etmek lazım.
E, anladım hocam.
Kovmak lazım. Düzel, düzel öyle gel. Problemini gider öyle gel. Tedavi ol öyle gel filan demek lazım diye düşünüyorum. Sen de onu yapmışsın yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah, doğru olanı söylemişsin.
Teşekkür ederim hocam.
Ama tabii ki e, bu tür insanları biraz böyle silkelemek lazım ki doğru yola gelsin.
Allah razı olsun. Vallahi ister gelsin, ister gelmesin, benden uzak.
Uzak olsun.
Allah'a yakın diyeyim hadi gene.
Yani senden uzak olunca Allah'a yakın olmaz. Nasıl yakın olacak yani?
<laughs> Doğru diyorsunuz.
E tabii yani.
Doğru diyorsunuz hocam.
Herkesten uzaksa Allah'tan da uzaktır yani. Allah ıslah etsin.
Ha ben e, yalnız ben isterdim ki eşimin ailesinden, eşimden, eşimin oğullarından, eşimin kızlarından.
Evet.
O zaman onların demesini çok beklerdim ki ya kızım sen kocanla barıştın ama senin başımızın üstünde yerin var. Bu binaya bir daha giremem
Evet. Evet.
demelerini çok isterdim.
Yani de, diyemeyebilirler ya. Onlar herkesin olaylara tepkisi farklı olur. Bazı insanlar serttir. Ee, en son söyleyeceğini en başta söyler. Bu bir karakter meselesi. Bazı insanlar dayanır, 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 dayanır. Son damlaya kadar e, tepkisini göstermez. Bu bir karakter meselesi. Onun için bazı insanlar e, efendim içine atıyor, sabrediyor, tahammül ediyor.
Evet.
Bazı insanlar ise tahammül etmiyor. Gerekeni söylüyor.
Hocam tahammül edilecek, yutulacak şey vardır. Tahammül edilmeyecek, yutulmayacak şeyler vardır. Hani ben de öyle bir yapıda bir bayanım yani.
Evet. Evet. Siz gerekeni, gereken hamleyi yapmışsınız. Bundan sonra damadınız, yani eşinizin damadı düzelir, gelir, özür dilerse, kızlarını da e,
O, o, o özrü ben kabul etmem hocam.
yok kızlarından özür dilerse
Ben, aa, onlardan diledi. O onların problemi.
onların problemi. E,
Evet, beni hiç alakadar etmiyor.
ama sen de kapıları tam kapatmışsın yani.
Evet.
Seni çok, sizi çok üzmüş herhalde, öyle anlaşılıyor.
Hayır, bana geldiği zaman rahatsız oluyordum.
He. O zaman başka şekilde de rahatsız oluyorsunuz ondan. Anladı, anladığım kadarıyla değil mi?
Evet, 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 evet.
Anladım. Yani yani his, hissiyatınız diyor ki size, bu adamı uzak tut diyor size.
Aynen, aynen hocam.
Doğru mu?
Evet, evet hocam.
E tamam, öyleyse uzak tutacaksınız tabii ki. Onu da eşinize söyleyeceksiniz.
Aynen öyle.
Ben senin damadın eve gelmesinden rahatsızım, gelmesin.
Anlaşıldı mı hanımefendi?
Kızlarına, eşime ben bunu çok söyledim. Hani eşimin kızlarına bile dedim ki ya hani bacınıza söyleseniz de kocasıyla beraber gelmese.
Evet.
Ama onlar bunu hiçbiri diyemediler. Yani ben bir senedir hepsine rica ettim. Bakın hani bana bırakmayın.
Yani bazen hanımefendi bazen bazı insanlar bir şey hisseder ama söyleyemez.
Ama benim rahat...
Söylemekten dahi utanır. Doğru mu?
Evet.
Düşünmekten bile utanır. E, ama karşıdaki bunun farkında olmaz veya bilmezden gelir. Anlamazdan gelir yani.
Evet.
E, sinsice davranır. E, siz gönlünüze e, geleni yapmışsınız. Bence de iyi etmişsiniz. E, diye ifade edeyim.
Teşekkür ederim.
Cumanız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sizin de cumanız mübarek olsun hocam. Hoş.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.